Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, rüyada gördüğünüz şeylerin isimlerini, o rüyayı yorumlamada esas alın. Keza gördüklerinizin künyelerini veya kinaye anlamlarını da dikkate alın. Rüya ilk yorumcuya göre vuku'a gelir, öyleyse rastgele kimselere anlatmayın. Rüyada kiraz görmek. Kolay ve çabuk hasıl olan faydaya ve menfaate, mevsiminde kiraz yemek sıkıntıdan kurtulmaya, ahlak güzelliğine, kiraz ikramı başkasından gelecek rızka delalet eder. Rüyada yaban kirazı ağacı görmek, dindar, faydalı ve sağlıklı bir şahıs ile tabir olunur. Rüyada kiraz çekirdeği görülmesi, rüya sahibinin etrafındaki kişiler sayesinde kazanca nail olmasına işarettir. Rüyada kiraz sapı görmek rüya sahibinin hayatındaki pek çok farklı durum karşısında pratik zekasını konuşturacağı üzerine yorulur. Ayrıca rüya sahibinin hayatını gitgide daha kolay hale geleceği ve bunun için çevresindeki bazı insanlardan destek alacağına delalet eder. Rüyada kiraz toplamak, kolay ve çabucak elde edilen faydaya ve hastalıkların gitmesine, ferahlık ve sevince işarettir. Hasta birinin rüyada kiraz toplaması, hastalıktan şifa bulmaya, ferah ve sevince delalettir. Rüyada bir kiraz ağacından kiraz toplayıp yediğini görmek, helal rızka, sıhhat ve afiyete, sürur ve ferah anlamına gelir. Kirmani demiştir ki, rüyada kiraz ağaçlarından kirazı toplayıp evine götürdüğünü görmek, hayırlı rızka ve çok mala delalet eder. Bir kimse rüyada kiraz toplayıp yediğini görse, nimete ve evlenmeye yorumlanır. Bir kimsenin rüyada kiraz toplayıp yediğini görmesi, kendisine varlıklı biri tarafından gelecek mala delalet eder. Rüyada kiraz ağacının yapraklarının düştüğünü veya onları topladığını görmek, büyük bir adamdan gelecek hayra ve ele girecek nimete delalet eder. Rüyada kirazı toplayıp ikram etmek ise sıhhat ve afiyete delalet eder. Videomuzun sonuna geldik. Video ile ilgili görüş ve önerilerinizi yorumlarda yazabilirsiniz.